Merhaba değerli dostlarım. Derman'ın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere zeytinyağlı biberlerimi de göstereyim. Biber dolması yapacağım. Ee, pirincimi yıkadım ben. Şu şekilde zeytinyağımı döküyorum. Hemen başlayayım. Sizlerin de o güzel vaktinden çalmayayım. Şöyle salça bir kaşık biber salçası.
Beş,
İki tane orta boy e, domates rendeledim arkadaşlar.
beş, altı, yedi.
Maydanoz şöyle doğradım, yıkadım. Soğanımı da yıkadım. Şimdi şöyle şu şekilde doğrayacağım arkadaşlar. Ben normalde e, dereotu da koyuyorum içine ama eşim sevmiyor dereotunu. Onun için e, koymayacağım. Siz istiyorsanız eğer seviyorsanız dereotu da ekleyebilirsiniz bu tarife. Sonra da baharatlarını ekleyip doldurma işlemine başlayacağım arkadaşlar. Güzelce bir harmanlayıp ince ince soğanları doğruyorum.
Ay, hemen götürüyor. Bak. Anlıyorsa. El kapısı.
Soğanımı doğradım sayılır arkadaşlar.
A, I, Y,
Evet, şu şekilde. Şimdi baharatlarımı ekleyeceğim. Biber salçam ev yapımı olduğu için e, tuzu yeterince var. Az biraz tuz ekleyeceğim arkadaşlar. Toz biberim var şu şekilde. Toz biber. Bir tatlı kaşığı bunlar arkadaşlar. Biraz karabiber ve olmazsa olmaz kullanıyoruz. Renkli seviyoruz. Herkesin damak tadı farklı. Ben dolmanın içini bu şekilde hazırlıyorum. Hemen elimle de şöyle içlerini dolduracağım arkadaşlar. Yıkadım, temizledim. Sirkeli suya bandırdım ben bunları, biberlerimi. Bu şekilde dolduruyorum arkadaşlar. Ee, çok da içine koymak istemiyorum. Çok içine koyunca pişmeyebiliyor. Böyle içleri yarım daha. Görüyorsunuz. Pişme payı bırakıyorum arkadaşlar.
Çocuklarım kıymayı çok sevmiyor. Dolmayı kıymalı yapan da var. Kıymayı sadece köftede seviyorlar arkadaşlar. Onun için kıyma ne sarmada ne de dolmada kullanmıyorum ben. Ayaz ne oldu annem? Şu şekilde bundan sonra şöyle diyeceğim arkadaşlar. Kanalıma abone olmadıysanız abone olun lütfen arkadaşlar. Desteğinize ihtiyacım var.
Zil butonunu da açarsanız arkadaşlar bildirimlerden hemen haberdar olursunuz.
Çocuklarım da benim destekçim.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Patatesim var benim arkadaşlar. Ee, Ayaz patatesi çok seviyor. Şimdi onları da oyup içlerine biraz e, pirinç katacağım. Sonra da Ayaz'ın gönlünü yapmış olacağım. Evet değerli dostlarım. Ee, patates oyuyorum. Şöyle oyacak çok güzel oluyor. Bana çok yardım ediyor bu. Çok çabuk oluyor bununla. Bunlar da böyle Ayaz için aralarına ilave edeyim. Evet, Ayaz'ın da sesini duyuyorsunuz. Çocuğu susturmak mümkün değil arkadaşlar. Bir de bütün gün evde e, çocuklara çıkma yasağı var İzmir'de. Çıkamıyorlar hiçbir yere. Allah'tan bir kapımızın önü o hayvanların orası var da gidiyorlar. Geri geliyorlar hemen kapının önünde. İnşallah bu korona bir an önce gider. Normal hayatımıza döneriz. Benim çocuklar dışarıya çok alışkın. Hani seviyorlar kapının önünde oynamayı. Ama korkuyorum arkadaşlar. Evet. Son bir tane patatesim kaldı. Onu da oyup şu şekilde.
Sen kaybettin. İkinci oldu. Bir, iki, üç, bir,
Bu da tamam.
bir.
Sen kazandın.
Şöyle düzeltmemi de yapayım.
İkinci. Ben üçüncü. Aa,
Ayazım için patatesleri düzeltiyorum şu anda.
tamam, bu kadar. Şimdi bunu istiyorum.
Azar azar.
Sen ikinci oldun.
Patatesleri anca alıyor zaten.
Bu senin ikinci.
Çok az bir içim kaldı. Onu da şöyle ekleyeyim. Bitirelim arkadaşlar.
Öldürdüm. Ben de. Sen de.
Ziyan olmasın. Azıcık bir şey. Şöyle üstlerine de domates kesip koyuyorum arkadaşlar. Pirinçleri örtmesi için. Evet, bu şekilde hem görüntü olarak da güzel oluyor. Siz nasıl yapıyorsunuz? Yorumlarınızda bana yazarsanız sizin yaptığınız şekilde de yaparım. Her görüşe açığım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dolmam pişti. Arkadaşlar dolmalarım hazır pişmeye.
Arkadaşlar.
Şimdi suyunu ekleyeceğim.
Aha.
Domates rendesi olduğu için içinde fazla su eklemeyeceğim. Yoksa hemen pişer. Domatesin suyuyla da. Şöyle. Yarısında arkadaşlar yeter. Kapatıyoruz ağzını ve pişmeye bırakıyoruz. Şöyle gördüğünüz üzere dolmamın içinde sizlere göstereyim. Böyle tane tane. Siz de eğer beğendiyseniz evinizde deneyebilirsiniz arkadaşlar. Kapanışı Ayaz'la yapalım dedik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizimle kalın. Hoşça kalın.
Like atmayı da unutmayın.
Evet.